Aşağıda bir deneyin değişkenleri verilmiştir. Buna göre özdil kap ve ısıtıcıların kullanıldığı bu deneyin düzenekleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Bağımsız değişken, bir deneyde deneyi yapan tarafından değiştirilen, etkisi araştırılan unsurdur. Bağımlı değişken, bir deneyde bağımsız değişkenin etkilendiği öge yani sonuçtur. Kontrol edilen değişken, bir deneyde deney boyunca değişmeyen, sabit kalan değişkendir. Bağımlı değişkeni sıcaklık değişimi olarak alınmış. Bağımsız değişken verilen ısı. Yani bizim deney sırasında değiştireceğimiz kısım verilen ısı ve buna bağlı olarak sıcaklık değişimini gözlemlememiz gerekir. Kontrol edilen değişken madde miktarı ve madde cinsi. Baktığımızda madde miktarı ve madde cinsini sabit tutmamız gerekiyor. Madde cinsi aynı olmalı. O yüzden A şıkkını su ve alkol aldığı için eleyebiliriz. B olabilir. Madde miktarım aynı olması gerektiği için ayrıca B'yi de buradan yüz gram su, elli gram su olarak almış ve bunu da eleyebiliriz. C'ye baktığımızda ikisinin de madde cinsi aynı alkol ve madde miktarları da aynı. Cevabımız C olabilir. D'yi de madde miktarı baktığımızda burada farklı ve cinsleri de farklı. D'yi de o nedenle eleyebiliriz. Ve baktığımızda yüz gram alkol, yüz gram alkol. Kontrol edilen değişken sabit tutulandı. Bunlar aynı. Bağımsız değişken verdiklerimiz ısı. Ve ikisini de beşer dakika ısıtmışız. Birinde bir adet ısıtıcımız var. Diğerinde iki adet ısıtıcımız var. Bu nedenle ikinci kabın almış olduğu ısı miktarı birinci kabın iki katı diyebiliriz. Ve burada verilen ısıyı değiştirmişiz. Buna bağlı olarak sıcaklık değişimini gözlemleyebiliriz. Cevabımız C olacaktır.